Furkan Suresi 30. Ve elçi dedi ki, şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirette bir tane ümmetinden şikayeti var Allah'a. Tek bir tane. Bütün Muhammed ümmetinden bir şikayeti var. Ya Rabbi benim bu ümmetim Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar. Resulullah zamanında sahabeler Kur'an'a tam sarılmış mıydı?
Tabii.
Sarılmıştı. Ne zaman terk ettiler? Ahir zamanda. Bu devirde. Bu devir Müslümanları Kur'an'ın yerine hurafeye sarıldılar.
Evet.
Akşama kadar televizyonda hurafe anlatıyorlar. Ayet de yahut hurafeyi karıştırıyor. Bir ayetten bir hurafeden, bir ayetten bir hurafeden bahsediyorlar. Peygamberimiz de bu büyük felaketi Kur'an'da Allah'a şikayet ederek bildiriyor. Ya Rabbi benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar diyor.
Başka bir ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyordu Adnan Bey. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Dinlerini parça parça edip kendileri de gruplaşanlar, sen hiçbir şekilde onlardan değilsin. Onların işleri Allah'adır. Allah onlara yaptıklarını haber verecektir.
O parça parça olmayı da rahmet olarak alıyorlar.
Evet.
Ümmetin ihtilafatına rahmet var diyor. Ya felaket vardır doğrusu felaket vardır. Niye rahmet vardır diyorsun ya? İhtilaf nasıl rahmet olur? Sen ayrı ayrı dinler meydana getiriyorsun. Hanefi dini ayrı, Maliki dini ayrı, Şafi dini ayrı, mezhep değil bunlar din. Her biri ayrı bir din. Her birinin helalleri haramları ayrı. Helali haramı ayrı oldu mu ayrı bir din olmuş olur.
Evet.
Hadi mezhep diyorsan tamam yine mezhep diye dur.
Allah şöyle buyuruyor. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkıca sarılın, dağılıp ayrılmayın.
Maşallah.
Maşallah.